Buyurun. Sağ olun. Afiyet olsun. Daha iyi misiniz? Yangının raporu henüz çıkmadı. Ee, ama itfaiye ekiplerinden öğrendiğimiz bilgiye göre yangına mum sebep olmuş ve odanızda başlamış.
Benim odamda uyuyakalmış. Sonra yayılıp büyüyene kadar da fark etmemiş işte.
Senem odanızda mı uyur hep ya da sizinle mi uyur?
Hayır. Olur mu öyle şey? Koskoca kız. Bu son zamanlarda biraz dengesi bozuldu da. Doğru dürüst uyuduğu da yok. Yani benim anladığım öyle bulunduğu yerde bayılıp kalmış. Yani günlerce uykusuz kalırsan olacağı budur. Söyledim ama dinletemedim.
Dengesi bozuldu derken tam olarak ne ifade etmek istediğinizi bana biraz açabilir misiniz? Rica etsem.
Ee, doktor hanım biz uzun zamandır akran zorbalığıyla uğraşıyoruz. Çok kiloluydu Senem. Ee, uğraştı, zayıfladı. Artık rahatlar dedim, rahat bırakırlar dedim ama öyle olmadı. Üç ayda on sekiz kilo verdi. O hali hoşuna gitti. Böyle şey oldu. Çocuk işte. Geçmiş aynanın karşısına. Kendi fotoğrafını çekmiş. Çıplak. Sonra da bir yakın arkadaşı var. Onunla yazışırken yanlışlıkla o fotoğraf gitmiş. Hemen fark etmiş, silmiş ama iş işten geçmiş tabii. Fotoğraf yayılmış bütün okula. Yani ne yapacağız ben bilmiyorum zaten. Öğretmenlerine kadar, herkese kadar rezil oldu benim kızım. Ve hiç kimsenin umursadığı yok biliyor musunuz? Bir tek benim umurumda, annesinin. Başka kimsenin umurunda değil.
Babası?
Ne babası? Babası ne alaka canım şimdi? O nereden çıktı?
Yangında o gelsin diye sayıklıyordu hep. O gelsin, o gelsin. Kendisine kurtarıcı olarak gördüğü, içindeki yangını söndürmesini istediği kişi kim sizce?
Yani babası olmadığı kesin. Senem babasının yüzünü bile görmedi. Yani bir kurtarıcı bekliyorsa babası son kişi bile olamaz.
Sizce kim olabilir Özlem Hanım?
Bilmiyorum. Kim bilir? Yani belli ki benim kızım şokta. Ne dediğinin ne önemi var ben anlamıyorum. Siz oraya taktınız, sorup duruyorsunuz. Ben size demin çok daha önemli bir şey anlattım. Benim kızımı ifşa ettiler. İki gün okula gidemedi kızım.
Artık ne yaşattılarsa ona. Yani canından vazgeçmek istedi, ölmek istedi. Siz daha ne arıyorsunuz ben anlamadım. Yani içimdeki yangın dediğiniz şey bu işte. Daha ne olacak?
Senem ölmek istemedi.
Yani boğazına cam dayamış. Daha ne yapması gerekiyordu?
Bazen kendine zarar vermek gibi görünen davranışların asıl niyeti gerçekten zarar vermek olmayabiliyor. Yönetemediğimiz, stres altında olduğumuz, kontrolümüzün dışındaki durumlarda bazen mantık devre dışı kalır. Ve o zaman o durumdan kurtulmak için en kolay yolu tercih edebiliriz. Bu mantık dışı bile olsa eğer en kolay kurtarıcıysa denenebilir. Senem'inki böyle bir durumdu.
Yani ne diyorsunuz? Ne yani? Yanlışlıkla mı intihar etmeye kalktı kızım?
Aynen öyle. Yangındaydı, korkmuştu. Halk dilinde stres hormonu denilen aşırı epinefrin salınımı arttı. Adrenal yük oluştu ve bu da kısa süreli de olsa nesnel gerçeklikle uyumunu bozdu. Durumu yönetemedi kısacası. Dolayısıyla bu bilinçli bir intihar girişimi değil. Tabii böyle durumların başka çıktıları da vardır Özlem Hanım. İnsan böyle durumlarda kendi yaşamını sorgular. Sizce kızınız neyi sorguluyordu?
Yani demin size anlattım ya. Yaşadığı şeyler kolay değil. İkimiz de perişan olduk.
Neler yaşamış, neler hissetmiş olabileceğini, olabileceğinizi gayet iyi anladım. Hatta en iyi anladığım şey bu iki gün olabilir. Ama ben daha öncesiyle ilgileniyorum. Kızınızın daha evvelki travmalarıyla.